Hemen o kuleye yavaştan vurmam gerekiyor. Güzel. Geri zekalı mal gibi attı Pekka'yı. Güzel vurmuyor. Pekka vurmuyor. Çok güzel. Vur binici. Al o kuleyi. Al vur. Çok iyi. Çok iyi beyler. Okunu da harcadı bu daha yine. Şöyle balon ortadan basarsa buraya çekeceğim. Güzel. Tesla. Valkür. Oh çok güzel. Oduncu gidiyor sandım. Şöyle buz ruhuyla Pekka'yı çekelim. Şöyle iskeletlerle tekrar çekelim. Çok güzel. Fişekçi. Haydi oğlum. Bu maçı ben hak ettim. Bu maçı ben hak ettim. Güzel güzel. Oha, orta kuleden ne olmuş? Orta kulenin amı sikilmiş. Beyler orta kulenin amı sikilmiş. Ben buna şey bastırmamam lazım. Hadi. Hadi fişekçi. Hadi fişekçi. Vur. Fişekçi vur. Hadi vur. Hadi. <laughs> İşte bu. İşte bu. Hayır. Hayır. Sakın. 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 Binici. Binici vurma. Oduncu vurma. Oduncu. <laughs>